Günahlarımın ağırlığına dayanamıyorum Olric. Neden beni uyarmadın? Olric de diyor ki buna hakkım yoktu efendimiz. Öyle güzel gürlüyordunuz ki size kapılmamaya imkan yoktu. Çevrenizdeki bütün sahtelikleri öyle güzel aydınlatıyordunuz ki bir daha göremeyecekler sizin gibi bir devi efendimiz. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere en son bitirdiğimiz Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar isimli eserini anlatmak istiyorum. Bu kitabı sosyal medya hesaplarımızda ilk paylaştığımızda bize bitiremezsin, yarım bırakırsın dediler. Hatta bitirirsen helal olsun dediler. Bu kitabı bitiren ender insanlardan olacaksın dediler. Ama çok şükür kitabı bitirdik. Tutunamayanlar büyük köklü bir kitap. Edebiyatımıza damga vurmuş bir kitap açıkçası. Bu tarz kitaplar için ön yargıya gerek yok. Akıcılık beklenmemesi gereken bir kitap. Her kitabın bir kaderi vardır diyor ya Mustafa Kutlu. Biz o söze yıllardır ittiba ediyoruz. Gerçekten her kitabın bir kaderi vardır. Bazı kitaplar vardır yıllardır raflarınızda durur ama okumazsınız. Ama günü geldiğinde ve o kitabı elinize alıp okumaya başladığınızda şu his sizde var olur. Keşke bu kitabı daha önce okusaydım. Ama şunu unutmamalıyız ki o kitabın okunma zamanı o okuduğun zamandı zaten. Ön yargı olmaması gerekiyor demiştik. İkinci olarak da azim olması gerekiyor. Çünkü kitabın sayfa sayısı, işte görünümündeki kalınlık, bunlar bazen okuyucuyu korkutabiliyor. Bazen rahatsız edebiliyor diyeyim. Bazen heyecanını yitirtebiliyor. Bazı okuyucular daha ince kitaplar, daha az sayfalı kitaplar okumak isterler. Eğer bir kitabı okumaya karar vermişse kitabın kalınlığı, sayfa sayısının fazlalığı sizleri yanıltmasın diyelim. Peki tutunamayanlarla ilgili ne söyleyebiliriz? Tutunamayanları bitirip bu videoyu hazırlamaya başlamadan evvel biraz bakmak istedim internette bu kitap için söylenen şeyler neler diye. Mesela bir tanesi çok şaşırttı beni. En çok yarım bırakılan birinci kitapmış. Türkiye'de, Türkiye yazarları, Türkiye'de basılan kitaplar arasında en çok başlanıp yarım bırakılan birinci kitapmış. Ama en çok okunması gereken de üçüncü kitapmış. Bu bir çelişki, bu bir paradoks aslında. Ama bu çelişki, bu paradoks bize bu kitabın okunmaması gerektiği izlenimini vermesin. Bilakis okunması gerektiği izlenimini versin. Çünkü bu kitabın okuyucuya katacağı şey çok fazla bence. Açıkçası bana da birçok şey kattı. Kimi zaman Turgut'un hissettikleri, kimi zaman Selim'in hissettikleri benim hissettiklerim oldu. Kimi zaman Turgut oldum, kimi zaman Selim oldum. Ve açıkçası bir okuyucu olarak benim bir kitaptan beklentim okuduğum satırlarda kendimi bulmak.
Hatta daha ileri gideyim. Kitabın içerisinde var olmak. Gerçekten e, gah Turgut oldum, gah Selim oldum ve kitabı o şekilde bitirdim. Ön yargıyla mı başladım? Hayır. Birçok yorum geldi. Yani bazen e, keyifli okumalar, hayırlı okumalar, iyi okumalar gibi yorumlar geliyor ama ilk defa bu tarz yorumlar aldım. Instagram hesabımıza paylaştım. WhatsApp grup, grubunda, Twitter'da, işte bütün sosyal medya hesaplarımızda kitabın yanında her zaman olduğu gibi bir çayla beraber fotoğrafını paylaştım. Her platformdan, Instagram'dan, Twitter'dan, e, WhatsApp durumundan direkt mesajlar, yani tabiri caizse yığdı. Okuyamazsın, bitiremezsin. Gönderimin altında bazı kardeşler, bazı arkadaşlar da ben de başladım, yarıda bıraktım vesaire yazınca açıkçası bir korku olmadı değil. Ama Allah'a hamdolsun bitirdik. Peki bu kitapla ilgili ne söyleyebiliriz? Bu kitaptan böyle e, gürül gürül, yani kitabın sayfa sayısı yedi yüz altı sayfa. Bu yedi yüz altı sayfanın yedi yüz altısında da bir aşk, bir heyecan, macera, bir aksiyon aramaya gerek yok. Çünkü bu kitap böyle bir kitap değil. Daha çok psikolojik ve felsefi tahliller barındırıyor. Mesela ölüm korkusu, ölme isteği var, yalnızlık var. Hem Selim'in anlaşılamadığı noktalar var bu kitapta, hem Turgut'un anlaşılamadığı e, noktalar var. Ama dediğim gibi herkesin kendinden muhakkak bir şeyler bulacağı bir kitap. Bu kitabı okurken özellikle Turgut'un e, Selim'in intihar etmesinden, yaşamına son vermesinden sonra Turgut'un yaşadığı buhran, Turgut'un yaşadığı bunalım bana şu metaforu kurdurttu açıkçası. Buna metafor diyebilir miyiz bilmiyorum ama ben de şöyle bir mana oluştu diyebilirim ama en azından. Bir tahterevalli düşünün. E, bilirsiniz iki tarafına da bir kişi biner. Bir kişi aşağı indiği zaman diğer taraf yukarı çıkar. Diğer taraf aşağı indiği zaman bu sefer de bu taraf yukarı çıkar. Heh, işte o tahterevalliyi düşünelim. O tahterevalli Turgut için Selim'di. Denge unsuruydu. Hayatına son verince Turgut'un o dengesi bozuldu. O denge unsuru, o muvazenesi bozuldu. Yani şöyle düşünelim. Tahterevallinin bir yönü Turgut için hayattı, bir yönü ölümdü. Artık e, öyle bir yerde kaldı ki hayatla hiçbir ilişiği kalmadı. Ailesi, çocukları olmasına rağmen, bir işi, arkadaşları, başka bir hayat olmasına rağmen Selim'in intiharından sonra tamamen hayatı boş verdi. Tamamen farklı manalar aramaya başladı. Tahterevalli fikrini hiçbir yerden görmeden kendi muhayyilemde, kendi zihnimde, kendi fikriyatımda böyle bir tarz oluştu diyebilirim yani gerçekten. Ha, şu da var.
O denge unsurunu, o hayata bakış, hayatın hayata anlam, hayata yön verme olayını her iki karakterin birbiri için olduğunu söyleyemiyoruz bu kitapta. Selim'in hayatında bir sürü insan var. Arkadaş, dost, mesela içki arkadaş olarak farklı arkadaşlar var ama Turgut'un hayatında sadece yani sadece ve en büyük arkadaş Selim. Hatta eşiyle, çocuklarıyla daha az vakit geçiriyor. Eserde çok fazla gelgitler var. Bu gelgitler de aslında bu da bizim hayatlarımızla ilgili. Şöyle düşünelim. Bir insanın bir dakikası bir dakikasına uymuyor. Bazen daha önce kaybettiğimiz, vefatına şahit olduğumuz insan sanki onlar hayattaymış gibi, onlar yakınımızdaymış gibi hissetmez miyiz? İşte Turgut'un da hayatında Selim'le ilgili böyle saplantısal anlar var. Perde takarken Selim onu izliyormuş gibi bir sahne var. Ya da işten eve giderken yahut dışarıda yürürken Selim birden Turgut'un yanında var oluyor. Ya siz okurken şöyle düşünün. Şu anda ben eski bir sahne mi okuyorum? Yani Selim'in hayatta olduğu bir sahne mi okuyorum? Öldüğü zaman devam ediyor da Turgut mu o anı yaşıyor? Böyle bazen bazı yerlerini üç dört defa okumanız gerekiyor. Dediğim gibi akıcı, baştan sona elinizden bırakamayacağınız bir kitap olarak beklemeyin. Böyle bir kitap değil. Sizi düşünceye sevk ediyor. Sizi birazcık kitabı elinizden bırakıp durmaya, düşünmeye sevk ediyor. E, sorgulamaya sevk ediyor. Bazen sizi ayrım yapmaya yönlendiriyor. Böyle bir kitap. E, kitapta bir ölüm isteği yahut bir kaybolmak isteği var. E, bir gitme isteği var ve bir arayış var. Selim'in intiharından sonra Turgut bütün dengesini kaybedince bir arayışa yöneliyor. Hiçbir yere sığamıyor mesela. Eve sığamıyor, çocuklarının yanına sığamıyor, işine sığamıyor. Onun haricinde gittiği yerlere sığamıyor ve Selim'le ilgili bir şeyler arıyor. Selim'den kalma arkadaşlarıyla konuşuyor. Yahut hiç Turgut'un daha önce tanımadığı ama Selim'in tanıdığı ve Selim'in intiharından sonra annesi vasıtasıyla yahut diğer arkadaşları vasıtasıyla Selim bununla çok görüşüyor dediği arkadaşlarıyla sırf Selim'i dinlemek için tanışıyor, görüşüyor. Onlardan ve şöyle bir şey, Selim, Turgut mesela Selim'i ne kadar tanıdığını iddia etse de o kadar çok Selim'in başka yönleri, başka açılan kapıları var ki bu Turgut'u da şaşırtıyor ve Selim, nasıl desem, Selim onda bir aşkınlık oluşturuyor. Turgut için yaşam farklı bir anlam kazanıyor aslında. Bir arayışa vesile oluyor. Bir gidişe, bir yeniden başlamaya vesile oluyor. Ve tabii ki bir yerden sonra Turgut'un yanında Selim'den daha yakın, eşinden, çocuklarından, ailesinden daha yakın bir arkadaş var oluyor. Bu da bizzat Turgut'un kendi içi, o da Olric. Olric'te diyalogları var. Olric aslında ikinci bir şahıs değil. Dediğim gibi Turgut'un içiyle konuşması. Olric Turgut'un içi. Turgut'la birlikteymiş gibi. Yani hiç kimseye sığamıyor. Hiç kimsenin yanında yapamıyor. Onu Selim'den sonra en iyi anlayan, onu en iyi yönlendiren Olric oluyor. Ve Olric'le e, konuşuyor. Olric'le dertleşiyor. Hayata dair yeni anlamlandırmalarını, yeni söyleyecek şeyleri, düşüncelerini, fikirlerini hepsini Olric'le konuşuyor. İşte insanlarla ilgili yorumlamalarını, ailesiyle, arkadaşıyla ilgili yorumlamalarını hep Olric'le konuşuyor. E Selim'e tekrar gelecek olursak, Selim ise sanki bu dünyadan hiç olmamış gibi. Herkesten tiksiniyor, herkesten sıkılıyor. Kendi annesine dahi uzak. Zaten bir rahatsızlığı var. Ölmek istiyorum galiba diyor. İşte bu tarz ifadeler var Selim'in de. Şöyle karamsar, pesimist bir yaklaşım var Selim'in. Eserde geçen karakterler karamsar, pesimist olsa da bir insan sevgisi göze çarpıyor yazarda. Mesela Selimciğim Işık diyor, Turgut'cum Özben diyor, canım insanlar diyor. Böyle ifadeleri var. Kara bulutların arkasından çıkmaya çalışan bir güneş gibi. O insan sevgisi fark ediliyor. Şöyle bir savda bulunuyorum ben. Ömer Faruk Dönmez'in Hamza'sı, Murat Menteş'in Ruhi Mücerret'i kitapta hissettim. Bu saydığım yazarlar tutunamayanlardan ya da Oğuz Atay'ın üslubundan yararlanmış ya da çok sevmişler, çok okumuşlar. Öyle bir teknik taktik geliştirmişler. Okurken özellikle Hamza ve Ruhi Mücerret için bunu daha çok hissettim diyebilirim. Çünkü farklı farklı hayali isimler, farklı olaylar göze çarpıyor ve bu olayları, bu isimleri, bu vakaları okurken de bu bahsettiğim eserlere gidip geliyorsunuz. Tutunamayanlardan yola çıkmışlar diyebiliriz. Evet, bu kimseyi inciten, kimseyi kıran bir ifade değil bence. Bu saydığım eserleri okuduktan sonra ben tutunamayanları okudum mesela. O yola çıkmayı hissettim yani. Mesela hatırlayın Hamza'daki karakterleri, Ruhi Mücerret'teki karakterleri, isimleri, isimler farklı farklı. Mesela buradaki isimler de öyle. Şöyle anlatabilirim. Tutunamayanlardaki Garip Yaratıklar Ansiklopedisi ve eserin sonunda Selim'in hazırladığı Tutunamayanlar Ansiklopedisini okurken Hamza'daki Figano Lügatü Türk canlandı gözümde. Daha sonra üç kitapta da acayip komik ve değişik isimlerin yer alması bu savımı destekledi diyebilirim. Daha sonra bambaşka şeylerden bahsetmiş olmaları, hayali karakterler, hayali olaylar, absürt olaylar ve Hamza ile Selim'in bu dünyada yaşıyor olmalarına rağmen asla bu dünyaya ait olmadıklarını ifade eden kısımlar. Bu savıma bu kısımları delil gösterebilirim. Son olarak şunu da ekleyeyim. Tutunamayanlarda Turgut'un gördüğü Abdülhamit Han rüyası her kesim için eleştirel bir kısım olabilir. Ama o dönemin Türkiye'sinde, yani yetmişlerin seksenlerin Türkiye'sinde hakiki boyutta bence çok cesurca bir iş olmuş. Ha, bir de son olarak şu uyarıyı da yapmalıyım galiba. Eserin elli sayfasını, yüz sayfasını okuyup da hala eserin ilerlemediğini görüyorsanız birazcık daha sabretmeniz lazım. yüz elli geçmeniz lazım bence bu kitaba adapte olabilmek için. Bir de eserin akıcılığını şöyle anlatayım ben size. Kitaba başladıktan sonra doksan bir sayfa okuduk, bıraktık orada. E, kendi işlerimiz vardı orada. üç tane dosya işimiz vardı. Onları teslim ettik ve ayın son üç günü yirmi yedi Kasım'da başladım. otuz Kasım'da bitirdim. Toplam üç günde altı yüz on beş sayfa okudum. Bu aslında benim kanaatimce eserin akıcılığını, eserin sizi sarmasına bir işaret olarak kabul edebiliriz aslında. Ben böyle yorumluyorum. Bu da kitaba karşı ön yargısı olanların, kitaba karşı e, bir çekincesi olanların önüne bir kitabın okunması gerektiğine, kitabın güzel olduğuna e, yönelik bir işaret sayılabilir. Son olarak kitaptan bazı cümleleri sizinle paylaşmak istiyorum. Mesela diyor ki TurgutÖzben, ölümü bilerek yaşamak istiyorum Olric. Yaşamanın anlamını bilmek için. Ölümün anlamının karanlıkta kalmasını istemiyorum. Bütün ayrıntıları henüz bilmiyorum. Bir de şu ifadeye bayıldım. Birazcık uzun ama hoşuma giden bir kısım oldu. Günahlarımın ağırlığına dayanamıyorum Olric. Neden beni uyarmadın? Olric de diyor ki buna hakkım yoktu efendimiz. Öyle güzel gürlüyordunuz ki size kapılmamaya imkan yoktu. Çevrenizdeki bütün sahtelikleri öyle güzel aydınlatıyordunuz ki bir daha göremeyecekler sizin gibi bir devi efendimiz. Daha sonra Turgut diyor, onların küçük yaşantılarının içinde ben de küçülmedim mi Olric? Ucuzluk bana da bulaşmadı mı? Diyor ve Olric de cevap veriyor. Hayır efendimiz. Öyle içten yaşadınız ki bu kısa süren aydınlıktan yararlanamayacaklar ne yazık ki. Acıtmayan karanlıklarına dönecekler. Onların hissedemedikleri acılarını da siz içinizde taşıyacaksınız. Güzel bir rüyadan uyanmanın tatlı şaşkınlığını yaşayacaklar bir süre, sonra unutacaklar, unuttukları için de unutulacaklardır. Kendi güzelliklerini de, ki eğer bir güzellikleri varsa, unutacaklardır diyor. İki kısım okuduk, bir kısım daha okuyalım ki üç olsun. İnsan gerçeklere karşı durur, yaşar ve olduğu gibi olmayı sürdürür Selim diyor Turgut. Biz tutunamayanlarla ilgili söyleyeceklerimizi söyledik. Artık gerisi sizde. Tekrardan ifade etmek istiyorum ve tekrardan uyarmak istiyorum. Her kitabın bir kaderi vardır. Daha önce olmadıysa şimdi okumanın vaktidir. Kitabın kalınlığına bakarak yahut e, bırakılmış olmasından dolayı kitabı okumamazlık etmeyin. Gerçekten okumaya değer bir kitap diye söyleyebilirim. Efendim kitapsız kalmayın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayın. Hoşça kalın.